Adil davranacak olan aslında biraz idareci gibi devlet başkanı olarak geçiyor. İdareci gibi biz burada anne babalara kadar o idarecilik vasfına sahip olabileceğini arz etmiş olduk. Şimdi bir ilahi alacağız. Sonra ikinci grup insan geliyor. Bakın bu 7 grup insanın bir tanesini eğer kendimize atabiliyorsak kurtulmuşuz.
Evet.
Ona göre dikkatle dinleyelim bunları. Twitter hesabımızdan Sahurname hesabına sizlerin sorularını bekliyorum. Evet Erdal'cığım, buyurunuz.
Güzel aşık çevremizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana Söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Yemeyenler kalır naçar, gözlerinden kanlar saçar. Bu bir demdir gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Bu bir demdir gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin.